Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar.
Selamünaleyküm.
Bizim Bucak Günlüğü var. Onun için bir çekim yapıyorduk. Size de bir selam verelim dedik tek tek. Ha. Nasıl gidiyor Ramazan? Herkes abdestinde, işinde gücünde tabii.
Evet.
Recep Hocam, burada şadırvan da tarihidir herhalde, değil mi?
Yapıyorlar tabii, evet.
Şadırvan da tarihi bir şadırvan.
Evet, burası şadırvanımız Pazar Camii'nin. Hazırlık yapıyoruz öğle namazına nasipse. Biz de birazdan nasipse böyle bir hazırlık yapalım hazır gelmişken. Evet. Siz buranın daim esnaflarından değil mi? Salepçi miydi?
Evet.
Şu köşede değil mi? Işık Salep. Nasıl salepçilik nasıl gidiyor? Siz diğer o çayı, kekik, nane o işleri de yapıyorsunuz herhalde. Değil mi?
Aynen,
Değil mi? Elimizden geldiği kadar bu işlerle haşır neşir oluyoruz.
Allah ne gelirse bereket versin diyor.
Tabii tabii. Vermedin mi?
Sen de zahmet olmuş şey verin. Koku da hani zannettim yani. Gerçek aklı
Yani, şey sesin gelmez diye ondan şey yaptı. Dedik ya mikrofonu yaklaştırayım da sesin gelsin diye.
Abi, benim araba arkasında koku var. Koku getirelim.
Buraya gitti gitme.
Ha?
Gitme.
Acı kokusu var. Durun ben getiremem abi. Bende vardı.
İlla illa değil mi? Ya da çekiyor mu acaba? Zengin olan para çekiyor gibi misle çekiyor mu?
Çeker hepsini çeker.
Ya sen de o kadar da fakir mi etme böyle ya.
Ben de fakirim de yani zengin her şey konuşmanın da bir menfaat olacak.
He?
Tam başka yok.
İlla var değil mi?
Yani ben sohbet etmeyeceğim.
Hocam bir şey diyecek misin? Hocam? Başka, başka bir şey diyecek misin?
Evet. Şey mikrofonu yaklaştırayım da. Mikrofonu yaklaştırayım da. Şurada. TikTok'ta da var. Bucak Günlüğü diye. Şimdi Bucak'taki esnaflarımızdan neydi abi isminiz?
Ali Ulu Işık.
Ali Uluışık.
Evet.
Evet. Bucak'ın önemli salep esnaflarından kendisi.
Sayılmaz da sayılır diyelim yani. Aşağı yukarı 50 sene.
Kuzu göbeği, salep, efendim, kekik, adaçayı.
Tabii, tabii. Doğru.
Senin kamyon kamyon böyle adaçayı gönderdin ya, ben hatırlıyorum.
Doğru söylüyorsun.
Değil mi?
Doğru.
O Şirinler Parkı'nın orada evde, evin önünde değil mi?
Evet, doğrudur.
Yani o şekilde oğlan da çalışıyor herhalde senin yanında.
Beraberiz, beraber.
Beraber çalışıyorsunuz.
Evet.
Nasıl köylerden şey geliyor sana, haber geliyor.
Köy çay var, mal var, gel götür derler o şekilde.
Haberleşirsin değil mi?
Evet, haberleşir.
Civar köyler, Sütçüler tarafı.
İşte o ta pek atladığımız yok daha.
Yerler. Her yerde var mı isim?
Her yerde.
Seni tanıyan Melli tarafında, Kızılseki.
Vardır. Belli zaten dünden
Evet.
süresi. Belli zaten köyümüz <clears throat> Evet, teşekkür ettim.
Evet.
Allah kabul etsin.
Evet.
Böyle seni tanıyan eşraftan insanlar seni arar.
Vardır, var. Ararlar.
O şekilde malı alırsınız, fabrikaya mı götürürsünüz orada?
Buradan İzmir'e göndeririz.
Fabrika.
İhracata gider.
İhracata gider değil mi? Onlar ilaç olur, kozmetik olur artık.
Ya işte ilaç sanayide veyahut da gıda sanayide kullanıyor. Kekik, çalba, adaçayı mesela bunları gıdada kullanıyor çoğu ekseri. Belki bu bizim köy çalbasının serumda da kullandıklarını tahmin ederim. Çünkü serum Serum gibi kuvvetli.
şifa değil mi? Evet, çok etkili yani. Soğuk algınlığı gibi hastalıklara.
Bir yara olsa, yaraya sarsan
antibiyotik etkisi de var değil mi? Evet, o şekilde bu baharat malzemeleri
tabii
köylülerden alıyoruz.
Köyden alıyoruz.
Zamanı geldiğinde haber ediyorlar size zaten.
Tabii.
Burada 2 ton boz çalba var diyorlar mesela, değil mi?
Ya yok, işte bende mal var. 50 kilo, 20 kilo bir çuval mal varsa adam 200 kilo mal çıkar. Köyde varsa
Tabii tabii, sen gitmişsin, o da gelmişti, öteki de gelmişti, değil mi?
Doğru söylüyorsun. Doğru.
O şekilde olur gider yani.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Size hocam.
Allah razı olsun.
Size de Allah kolaylık etsin.
Sağ olun.
Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.